Irak'ta bir şeyler oluyor. Kuzey Irak'ta bir şeyler oluyor.
Çok şey, çok şey oluyor.
Çok şey oluyor.
Çok etkili bir şey oluyor orada.
Evet. Bir şeyin altını çizelim. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Çünkü yani birçok, yani gündemde birçok abuk subuk başlıklar var. Ama öte tarafta Türkiye'nin bambaşka bir gündemi var ve bambaşka bir çalışması var. Bambaşka bir işi var. Hem de çok önemli tarihi işleri var. Ve şu anda gerek Irak'ın kuzeyinde gerek Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'nin geleceğini çok yakından, yani yakından değil çok çok yakından ilgilendiren bir takım tarihi hadiseler meydana geliyor.
Türkiye'nin 50 yılını kurtaracak bir proje inşası var.
Hı hı.
Bölgenin de yaklaşık aynı dönem kadar, yani bir 50 yıllık bölgedeki şekillendirmeyle yeniden kurgulayacak bir sistemi inşa ediyor Türkiye.
Evet.
Bunu anlatmamız lazım.
Evet.
Yani bak 50 yıllıktan 50 yıl ne demek biliyor musunuz? Orta vade. Orta vade, yani çok uzak bir dönem değil. 50 yıl sonra Türkiye'nin nereye geleceğinin adımları ve taşları döşeniyor şu anda. Evet. Irak bir örnek. Daha çok örnek var, vereceğiz.
Çok. Şimdi şu Kuzey Irak haritamızı bir alalım arkadaşlar. Ve biz de bu arada şunu söyleyeyim. Terör örgütü PKK-YPG Suriye'den 2,5 milyar dolarlık petrolünü gasp ediyor. Suriyelilerin 2,5 milyar dolarlık yılda 2,5 milyar dolarlık petrolünü gasp ediyor.
Toplam 250 milyar dolara tekabül ediyor. Gasp etmeye başladığından bugüne kadar.
Bugüne kadar.
10 yılda.
Ve bu 250 milyar dolar bize karşı kullanılıyor.
2,5 değil de 25 olması lazım Turgay Güler.
25 mi?
25 bin. 2,5 çok küçük bir rakam zaten.
2,5 milyar dolar.
2,5 milyar, 2,5 milyar dolar.
2,5.
225'e tekabül etmez o zaman, evet. 150 bin varil.
25 milyara
25'e tekabül eder. Toplamı 25'e tekabül eder yani.
Evet. Bugüne kadar.
Evet.
Toplamda 200 milyar dolar olduğunu CENTCOM açıkladı. Yani CENTCOM derken raporlarda
Ha, öyle mi?
Acaba o rezerv mi hocam?
var. 200 milyar dolarlık kaybım var dedi Suriye, daha doğrusu CENTCOM değil de.
Rezerv olabilir. Hı hı.
Rejim bugüne kadar 200 milyar dolarlık enerji kaynaklarından kaynaklı. Bu sadece şey herhalde, petrol.
Petrol.
Doğalgaz da var biliyorsunuz orada.
Evet. Şimdi bu oradaki savaşın finansmanında kullanılıyor. Terör faaliyetlerinin finansmanında kullanılıyor.
Bizim Mehmetçiğe kurşun oluyor bu.
Bizim Mehmetçiğe kurşun oluyor. Dolayısıyla Suriye'nin kuzeyine istikrar getirmek bize düşüyor yani.
Bir şey söyleyeyim bakın.
Kuzeyine de değil, bütününe yani.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri yıllık 200-250 milyon dolarlık bütçe ayırıyor buraya.
Tabii.
SDG aktar. Hatta şöyle söylüyorlar, yani bu kuzey bölgesini yaptırımlardan çıkarttılar ya. Dolayısıyla bu kuzey bölgesinde kim var? SDG dediğimiz adamlar var işte.
PKK'yı yaptırım dışı bıraktı.
Yaptırım dışı bıraktı.
Terör örgütü.
200-250 milyon doları bütçeden ayırıp gönderiyor ya. O parayı buradan alıyor Amerika. <laughs> Geri alıyor ya. Bir kısmını. Bakın nasıl bir çark. Yani Amerika'nın vergi veren mükelleflerinden çıkan paranın tahsilatını yine o gittiği yer, işgal ettiği yerdeki yerel unsurlardan alıyor. Onların enerji kaynaklarını alıyor.
Irak'ın petrol varlığına da halen musallat.
Çökmüş durumda. Tabii savaş tazminatı olur.
Evet.
Şimdi Gaffar Yakınca diyor ki Ümit Özdağ, behemhal Suriye'den çekilelim. Bugün PKK-YPG'den de benzer bir açıklama geldi. Türk askeri Suriye'den çekilsin diye.
Aynı çizgideler ya. Çok enteresan. CHP, PKK, YPG, Ümit Özdağ aynı çizgide ya.
Evet. Bize ne diyor Suriye'den? Bize ne?
Çok enteresan.
Mesela binada alt katta yangın çıkmış komşunun evinde. Sana diyorsun ki bana ne? Seni de yakacak ahmak.
Evet.
Evet, bu da onların açıklaması.
Tabii çizgiyi çizen kendin olmayınca başkasının çizgisi üzerinde toplanıyorsun yani.
Evet.
Asıl durum o.
Evet.
Evet. Hocam sizi şöyle tahtaya alalım.
Tabii sözde değil mi bu? Yani eş başkan sözde. Kuzey ve Doğu Suriye.
Evet, sözde canım bunlar.
Kim bu yani? Ne eş başkanıymış? Kimin eş başkanıymış? Nerenin eş başkanı? Nedir? Orada hangi yapı var? Kim tanıyor bu yapıyı? Yani dolayısıyla
Şimdi gelelim şu Suriye'nin kuzeyine. Orada hani Sayın Cumhurbaşkanı bu yaza işaret ederek bir büyük operasyondan söz etmişti. Mesela peyderpey biz bu operasyonlara ilişkin bilgiler alıyoruz. Ama çok sessiz sedasız mı gidiyor? Nedir hocam buradaki son durum?
şimdi deklare edilen operasyon Irak ayağıyla ilgiliydi biliyorsunuz. O başladı.
Hı hı.
Devam ediyor. Hatta şöyle getirsin hemen o konuyu kapatalım.
Evet.
Erbil tarafına doğru gidelim. Ben gideyim ya da oraya doğru.
Şöyle buraya doğru gelin. Yok yok.
Ha.
Burayı çekin biraz.
Çekebiliyorsa daha iyi olur.
Çeker. Evet.
Ha, şimdi bakın büyütelim şu bölgeyi.
Biraz da büyütelim.
Tamam.
İn biraz aşağıya.
Şimdi yerlerin isimlerini gerek yok.
Şöyle çek.
Ben söyleyeyim isterseniz bakın.
Tamam.
Şimdi bu bölgede şuradan başlayalım. Biraz daha herhalde aşağı indiler. Şu bölgede şu ilk hatta biz vardık zaten.
Hı hı.
Yaklaşık 100 tane geçici üs bölgesi vardı. Onu biz biraz aşağı çektik. Yani biraz daha büyütürsek daha net göreceğiz ama şöyle Çukurca tarafına doğru.
Biraz daha büyüt. Şu kısmı indir aşağı.
Tamam. Buradan da gösterebiliriz. Şu bölgede kampları vardı bu arkadaşlarım. Bunlar yerle yeksan oldu ilk planda. İkinci planda şu orta bölgede Gara diye bir yer var. Gara ve üstünde Metina var. Şu bölgelerde Metina. Altta Gara var. Metina çıkış hattıydı. Yani ilk o işte şeyden başlayan, Zaho'dan başlayan Sinat, Hafte'nin, Avaş'ın, Basyan, Hakurk'a kadar giden hattın bir altı Metina. Metina çok zorlu bir coğrafya. Aldık orayı. Geçen ay aldık. Geçen aylarda aldık. Ve o bölgenin güneyine indik. Güneyinde 3-4 tane köye yerleştik. Ve hemen arkasından Gara geliyor. Kilit Gara. Kilit kapanmak üzere dediği Sayın Savunma Bakanı'nın o. Bu bölgedeki, Gara bölgesindeki şu anda çatışmalar devam ediyor. Ve aşağı doğru çok ciddi bir operasyon yapılıyor. Gara gittikten sonra Gara hattının aşağısı boş.
Nereye kadar?
Düzlük. Nereye kadar? Mahmur'a kadar boş. Yani Sincan yukarı çıkabiliriz biraz daha.
Çıkalım biraz yukarı. Hayır, öbür türlü.
Ha, yani şeyi görelim.
Tamam.
Irak, Musul, Erbil.
Ha, tamam.
İşte şu bölgeye kadar boş. Yani şuradan başlayıp biliyorsunuz Sincan şöyle geliyor. Erbil'in altında Mahmur şuralarda bir yerde devam ediyor. Ve karşıya kadar şu Metina ile Gara ile daha doğrusu şu Mahmur kampının bulunduğu bölge arası boş. Düzlük arazi. Şimdi örgüt buradan aşağı doğru çekiliyor. Gara'yı boşaltırsa eğer komuta kontrol merkezi gidiyor. Yani telsize bastığında terörist başı sözde işte Kandil'e, Asos'a, Sincar'a ya da bizim ülkemizde yok gerçi ama talimat verebilecek konumda şu an Gara'dan. Gara'da düşerse bu bitiyor. Komuta kontrol bitiyor. Dolayısıyla buradaki başıbozuklar aşağı doğru kayacaklar. Ya doğuya ya batıya gidecekler. Doğuya giderlerse Kandil, Kandil'de bir kapı var. Kapıyı açtığın zaman İran çıkıyor karşına. Reisi merhum geldiğinde kapıyı kapattı. Ve orada tıkandılar şu anda. Tek seçenek kaldı. İnşallah Mesut Bey de aynı çizgide devam eder. Yeni seçilen Cumhurbaşkanı İran'ın. O kapı kapalı kaldığı sürece İran'a aktarım yok. Şimdi dolayısıyla buradan Gara'nın altından boşaltan teröristler Sincar üzerinden Haseke bölgesine gidecekler. Kuzeye. Yani kendi kontrol ettikleri yerlere gidecekler ki gidiyorlar.
İşte biz de dedik ki
Peki yolda durdurmayacak mıyız onları?
işte onu yapacağız. Kilit kapanacak, gara bitecek. Hava kuvvetleriyle bu boşluklarda Bağdat'ın tıkaması, Erbil'in üstten çekiç vurması, örs, çekiç hikayesi burada sıkıştırılıp bu alandan ya burada ölecekler bunlar, nötralize olacaklar ya da kısmen kaçabiliyorsa Sincar üzerinden gidecekler. O yüzden Telaffer'de de Türkmen cephesi var. Sincar'ın hemen yanında. Şu bölge Sincar bölgesi, şurası Telafer. Ha demek ki buradan da ITC unsurları, Erbil unsurları, evet.
Gel bakalım diyecekler.
Şimdi buradalar. Şu anda Gara'dalar bir kısmı. Bir kısmı boşlukta dolaşıyorlar. Bir kısmı Kandil'de yığılmış durumda. İkinci aşamada Kandil'e bir harekat. Üçüncü aşamada Asos'a bir harekat. Aynı anda Telafer ve Sincar'a harekat. Bakın plan operatif anlamda böyle gidiyor. Sabırla, dikkatli bir şekilde ve Erbil hükümetiyle, Bağdat hükümetiyle bir şekilde koordineli gidiyor. Masalar işe yaradı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.